Gördünüz mü? Hiçbir şey olmadı. Ceza falan yok. Onlardan korkan onlar gibi olsun.
Sakin ol şampiyon. Bela geliyorum diyor.
Merak etmeyin. Bu sefer sizin için öyle gaddarca planlarım yok. Kasırga kurallarına güncelleme geldi sadece.
Her ne kadar bizim kalitemizde olmasanız da sizi dürüstçe bir karşılaşmada yenmeye karar verdik.
Şimdi karşılaştık. Hemen girişecek misiniz bize?
Öyle bir şey kastettiklerini düşünmüyorum Ardacığım.
Nerede, ne zaman isterseniz sizinle karşılaşırız.
Tamam o zaman. Herkes duysun. Mavi Ay takımını okçulukta meydan okuyoruz. Bugün saat on yedide seçmeler yapılacak. Yalnızca biz ve Mavi Şirinler. Ay, pardon, Mavi Ay.
Kim kaybederse diğer takımın kalitesini onaylayacak. Ve kim kazanırsa, yani biz, okulun Elite Plus Premium öğrencileri olarak yolumuza devam edeceğiz.
Ve bundan sonra kimse kurallara karşı gelemeyecek.
Var mısınız Mavi Ay?
Şu ana kadar dürüst bir karşılaşmadan kaçtığımız görülmemiştir.
Şovu keselim Elifciğim. Saat on yedide burada olmazsanız korkak tavuk ilan edileceksiniz.
Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak, İnanmazsan gel de bak, gıt gıt gıdak.
Ay aşırı cringe oldum şu an.
Serbest gezen tavuk görmüştüm de serbest saçmalayan tavuk hiç görmemiştim.
Siz daha neler göreceksiniz?
O neydi öyle? Jet motoru mu? Mermi mi? Yoksa Süpermen mi? O zaman saat on yedide görüşürüz Şirinler. Ha, sakın geç kalmayın ha.
Bu ne gürültü, bu ne kargaşa. En iyisi biraz sükût içinde huzura ermek. Ağam, yine mi sen? Birden kayboldun gittin. Ne ettin? Doyurdun mu karnını?
Doyurdum doyurdum da. Bir de tatlı parası rica edecektim. Şöyle güzel bir kadayıf gömeyim dedim.
Af buyur ha.
Ver altınları velet.
Ne altına ağam?
Oğlum bana name yapma. Sökül altınları alırım vallahi ayağımın altına ha.
Fukara değilsin sen, eşkıyasın.
Ben şunu bileydin.
Demek her zamanın bir eşkıyası olurmuş ha.
Ver altınları.
Atam hep deridi. Nus ile uslanmayanın hakkı tektir. Tektirden anlamayanın hakkı kötektir. Benden günah gitti.
Burası çocuk be. Manda gibi kuvvetli.
Hile gidenleri hiç sevmezük.